Şimdi ben bunların tanrısı mıyım?
Evet, artık benim de tanrım.
Ne desem yaparlar mı?
Yaparlar.
Öyleyse bağırın ulan Fenerbahçe çok yaşa diye!
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yeniden Onur Online kanalına. FIFA iki bin yirmi ikinin ilk serisini başlatıyoruz sizlerle beraber, hayırlı uğurlu olsun diyelim. Sizler de bir hayırlı uğurlu olsun çekin içinizden. Ve her zaman olduğu gibi serimiz her yıl olduğu gibi yine Fenerbahçe kariyeriyle başlayacak. Bu seriden aslında yarıda böyle kaldım, dedim ki ya onu mu yapsam bunu mu yapsam, kafamda bir seri daha var. Onu da söyleyeyim sizlere, yakında onu yapacağım. Fenerbahçe serimiz hayırlı uğurlu olsun. Her zamanki gibi başlıyoruz. Uzun bir dönem biliyorum ki beklettim sizleri. Kişisel bazı problemlerim vardı. Kendi hayatımla alakalı sıkıntılarım vardı. Onları çözmeye çalıştım. Bir Biraz çözebildim diyelim ama hız kesmeden devam edeceğiz. Bu kanalı ilk defa izliyorsanız belki bilmiyorsunuzdur. Ben Fenerbahçeliyim ama kendim elimden geldiğince diğer takımlara, Galatasaray'a, Beşiktaş'a, Trabzon'a, başka takımlara da elimden geldiğince içerik üretiyorum. Ve genelde diğer takımlara yaptığımız zaman da Fenerbahçe kardeşler diyor ki tamam bu sefer senin için izliyoruz. Bu sefer de diğer takımdaki arkadaşların da bizim için izlemesini istiyoruz. Fenerbahçe kariyerimiz başlıyor. Haydi bakalım adamımızı biraz yapalım. Serimize başlamadan önce kanalımıza son abone olan Hüseyin Kara, Langer yirmi bir, e, Oyun Fatih, Mevlüt Yaylacı, Efsane Narinç, Arda Gaming, M T H N, Çılgın Çocuk, Mazar, aa, pardon Hazar Mazıbaş ve Mobil Oyuncu. Çok teşekkür ederim kanala abone, abone olduğunuz için. Arkadaşlar sizler de abone olursanız bir sonraki videoda isminiz çıkabilir. Evet şöyle bu sefer farklı bir kafa yapacağız arkadaşlar. Her sene aynı surat, bu sefer değiştireceğiz artık. Şöyle efendi bir tarz yapalım kendimize. Genç, benim gibi. Sakallar benim gibi şöyle kirli bir sakal. Güzel. Şöyle girmişken yıldızları da göstereyim. Fenerbahçe dört yıldız gözüküyor. Beşiktaş'ta dört yıldız gözüküyor. Bir de Galatasaray'a bakalım. Galatasaray'da üç buçuk yıldız gözüküyor. İlginç. Kulüp ismimiz Ülker Arena. Stadyumu değiştirmiyorum arkadaşlar. Çünkü stadyumumuz her zaman aynı. Bu stadyum. Evet arkadaşlar ilk defa izleyenler varsa tabii ki izlemişsinizdir. Biraz kusura bakmayın uzun tutuyorum ama sizlere göstereyim diye. Buradan koltuk renklerini falan filan ayarlıyorsunuz. Geçen sene Ultimate Team'de vardı. Onları da ayarlayalım. Sahalara geldiğiniz zaman arkadaşlar çimleri de ayarlayabiliyorsunuz. Bakın çimleri de hani nasıl istiyorsanız ona göre ayarlıyorsunuz. Bizim için offside e, önemli olduğu için bu, bu şekilde yapalım bunu. Yani çimlerin rengine kadar ayarlıyorsunuz. Fileler. Şimdi burada fileler arkadaşlar. Filelerin rengi ne olsun? Ya da şekli nasıl olsun? Bak bunlar da çok güzelmiş. Şöyle filenin arkası sarı olsun abi. Bizim için güzel. Şekli nasıl olsun? Mesela üçgen mi böyle? Hani biraz daha geniş mi? Bence daha geniş daha güzel olur. Örgüsü nasıl olsun diyor bak. Hani şöyle mi böyle mi? Biraz daha bu örgü benim daha çok hoşuma gidiyor. Biraz da bu şekilde olsun. Harika bir stat yaptık kendimize. Avrupa Kupalarında e, zaten şeyde varız arkadaşlar. Görüyorsunuz Fenerbahçe burada, e, grubumuz burada. Burada varız. Hiç ellemiyoruz. Transfer dönemini ilk sezon transfer yapmak istemiyorum. Onu söyleyeyim. Transfer dönemi o yüzden etkin olmayacak. Milli takım istemiyoruz arkadaşlar. Ve seçkin moda getiriyoruz sevgili dostlarım. Tamamdır.
Bayanlar baylar, işte yeni hocamız.
Oo, güzelmiş burası değil mi? Türkçe. Arka konuşmalar Türkçe mi? Bayanlar baylar işte yeni hocamızdan sonrasını e, duyamadım ama Türkçe değildi büyük ihtimal. Ama ufacık da bir Türkçelik vermiş olmaları yine de insanı bir gaza getiriyor. Keşke Türkçe spiker de olsaydı ama ne yazık ki yok. Şimdi en önemli yere geldik. Kadroya. Kadromuzda üç defans oynatıyor görmüş olduğunuz gibi. Madem kendisi üç defans oynuyor biz de bu üç defansı bozmayalım. üç defans oynamaya devam edelim. Peki ama kimleri oynatacağız? İşte arkadaşlar en çok zorlanacağımız yere geldik. Şimdi Luis Gustavo burada oynuyor. Ee, yanında e, Meyer var. Bu Oz Ozdev. Arkadaşlar bu Özdev'in kim olduğunu ben çözemedim, anlayamadım. Sizin bir fikriniz varsa yazın. Eğer yanlış bir hata varsa bunu bedava verelim gitsin. Bununla uğraşmayalım. Şimdi burada baktığımız zaman Sosa var, İrfan Can var, Mihail Zayt var. Yani Varoğlu var ama bize gerçek bir e, adam lazım. Yani şuraya ciddi bir adam lazım. Şimdi ben o ben burada kendi kadromu yapacağım. Ben İrfan Can'ı oynatırım. Çünkü İrfan Can bir önceki maç videomu izlediyseniz, Olympiakos maç videomu izlemediyseniz ona da bakın. Buradan ileri topu atabilecek bir oyuncusu var Fenerbahçe'nin, İrfan Can. Buraya bunu koyalım. Şimdi Luis Gustavo sen ön libero olarak oynaman lazım. Onu da halledeceğiz şimdi. Benim oynatmak istediğim taktik biraz daha farklı arkadaşlar. Ben çift forvet oynatmak istiyorum. Yani tek forvet değil, benim oynatmak istediğim taktik şu.
İrfan Can burada. Luis Gustavo burada. Ben bu, bu şekilde oynatmak istiyorum. Osayi burada sağ orta saha oynuyor. Ferdi Kadıoğlu sol orta saha. Mesut arkalarında Rossi Valencia diyor. Şimdi Rossi sol kanat olarak yani Vale burada ee, şeyin Ferdi'nin yerine oynayabilir. Ve biraz da ileri koyarsak bu şekilde olabilir. Ferdi'yi buradan çıkartalım. İki oyuncunun arasında bir karar vermem lazım. Serdar Dursun mu Berisha mı? Bakalım bir. Şimdi Berisha yirmi üç yaşında, daha genç olduğu için bir kere avantajı var. Hızına baktığımız zaman arkadaşlar da hızına baktığımız zaman hızlanmada yine Berisha daha iyi. Tamam, Berisha burada formayı kapıyor. Ama gerçek hayatta ben biraz Serdar Dursun'u beğeniyorum, ne yalan söyleyeyim. Valencia santrafor olarak, Berisha sağ ayak mı? İkisi de sağ ayak. Burada Mesut Özil arkalarında pas atacak. İrfan Can ve Osayi Samuel, Tisserand, Kim Min-jae falan bunların hepsi ama Atilla sen birazcık daha bir tık bu tarafa doğru açıl. Sol bek değil, hayır. Tisserand sen de bir tık açıl. Şimdi yedeklerimize bakalım arkadaşlar. Yedeklerimizde tamam, e, Serdar Dursun bunların yedeği. Tamam, bu tamam. Ferdi Kadıoğlu sol tarafın yedeği. Rossi'nin yedeği. Bu tamam. Sosa burada İrfan Can'ı yedekler. Luis Gustavo yedekler. Tamam. Pelkas burada cam olarak oynar aslında ama hadi bu da Özil'in yedeği olsun. Özil'in yedeği. Ee, Muhammed Gümüşkaya var. Muhammed Gümüşkaya'yı çok tuttuğum bir oyuncu. Mutlaka oynatacağım. Şöyle bir bakalım. Çünkü gerçekten kadromuz bayağı bu. Mesela bu kaleci kim bilmiyorum. Sinan Gümüş. Bunu hemen e, vereceğiz arkadaşlar. Bize yapmış olduğu, Fenerbahçe yapmış olduğu şey hiç yakışmadı. Burak Kapacak var biliyorsunuz. Bursa'dan tanıyoruz. Ben şu kadroyu bir sağlamlaştırayım. Kendi kafamdaki kadroyu bir kurayım bir dakika. Çünkü bu genç yetenek. Yani Burak Kapacak genç yetenek. Bunu oynatacağız. Evet, benim kadrom bu şekilde. Mesut Özil, Berisha Valencia, Rossi, Osayi Samuel, orta sahada İrfan Can ve Luis Gustavo. Hani bu biraz daha sert, bu biraz daha ayağı iyi ve kadrom bu şekilde arkadaşlar. Yedeklerimde de baktığımız zaman şurada forveti yedekleyecek e, Serdar Dursun var ama Serdar Dursun uzun boylu bir oyuncu olduğu için bizim işimize yaramayacaktır. O yüzden ben buraya bir Pelkas yapabilirim. E, şu oyuncuları da şimdilik elleyemiyorum ne yazık ki. Mesela burada e, Sosa olabilir, Zayt olabilir burada, Meyer olabilir. Meyer mesela yirmi dokuz yaşında mı? yirmi beş yaşında bak, Meyer de olumlu olabilir. Bunlara bakacağız. Şimdi bütçemize bakalım. Ne kadar bir bütçemiz var? on dört milyon euro bir transfer bütçem var diyor. Yani bunu biraz daha aslında azaltmamız lazım. Yani e, fazla bir bütçe bu. Şimdi bazı bug'lar var biliyorsunuz. Yani gelişim planından sol açığa sağ açık verirsen çok hızlı gelişiyor falan. Ama bunlar birazcık gerçekçilikten uzaklaşıyor arkadaşlar. O yüzden gerçekçilikten uzaklaşmanızı istemediğim için bu bug'ı falan yapmayacağım ben. Mesut ne diyor bize? Diyor ki Fenerbahçe kulübüne hoş geldin. Gelecek için heyecanlıyım diyorum Mesut'a. Mesut'la beraber şöyle bir konuşalım bakalım. Evet, ligin ilk maçı deplasmanda Antep'e karşı oynuyoruz. İlk maçımızı deplasmanda Antep'e karşı yapıyoruz. Gerçekte Adana'ya karşı oynamıştık. Basın mensuplarıyla şöyle bir konuşalım. Şimdi sevgili dostlarım, e, oyun yeni olduğu için ben de daha oyuna alışamadığım için ilk maçlarda biraz zorlanabiliriz seçkin modunda. Çünkü e, daha oyuna alışmadık ama ilerleyen dönemlerde elimiz ısındıkça daha iyi olacaktır. Şimdi şöyle bir tekrardan yedeklere bir bakayım. Evet, ilk maçımız hayırlı uğurlu olsun. Sezonumuz başlıyor. Görüyorsunuz.
Ushering in a new era at the club.
Özil diyorum bak, düzgün koş falan filan.
Can he bring fresh ideas?
Ona birazcık şey yapıyorum.
We're about to find out.
Özil'cim diyorum bak akıllı ol, tamam mı?
Stay with us on E A T V.
Hocam diyor rahat ol, bana bırak diyor ya, sen ne karışıyorsun? Evet, Antep'te gündüz maçı. Evet, güzel bir maç olacak.
Way, but hopefully we get a great game to kick their campaigns off.
Şu anda Antep'teyiz. Antep beyaz forma seçecek. Kim J görüyorsunuz. İrfan Can biraz yaşlı gözüküyor ama Atilla Salah aynı surat güzel. Şuraya bir ilerleyelim bakalım. Evet arkadaşlar. Zor olacak bu sezon benim için.
And the contest begins.
Çünkü daha oyuna alışmadım. Bakayım. Bak tuşlarım bile farklı. Dur şunları değiştireyim. Aman oğlum. Aman oğlum. Oğlum seçil lan. Aa.
Oyuncunun seçilmesine ilginç bir şey fark ettim. Seçilmedi adam. Üç kişinin arasında Kimce geldi aldı, mükemmelsi Kimce. Şimdi Fenerbahçe hızlı çıkmak istiyor. Yürü oğlum. Yürü benim koçum. Biraz öyle bir gariplik var ama uf uçuyor. Yürü. Hep onlar mı kontratak yapacak? Offside'sın. Offside'sın. Harbi offside'sın. Valencia döndü ceza sahası içinde bir şut. Oo, Özil yapma be. Aldım. Attım. Şimdi şut çek. Oo, kaleci. Özil şöyle bir baktı. Attila Szalai en uzun oyuncularımızdan bir tanesi ve şurada kısa mesafede iyi vurdu diye düşünüyorum. Özil geldi yaptı. Attila Szalai çıktı. Oo, oo, bu nasıl açık? Bu nasıl açık? İzin verme, izin verme, izin verme, izin verme. dört kişi, beş kişi. Oo. Çok fena gol yedik. Ama yani oradan da vurdurmayın çocuklar ya. Oradan da vurdurmayın ama ya. Çok yani şeyden vurdurduk, gol yedik ya. Yani iyi girdi araya, tamam. Orada güzel bir kendine yer var ama Gustavo çok rahat geçmiş baba ya. Recep Niyaz attı. Eski bir Fenerbahçeli o da. Abi çok iyi paslar atıyorlar ya. Aman oğlum. Aman of Altay koçum benim. Vallahi iyi oynuyorlar. Kimce aman vurdurma. Altay. Altay aman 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 aman. Çok iyi oğlum Berisha. Güzel güzel pas. Osayi hadi. Hızlan artık. Çok iyi. Kim var orada? Özil mi o? İrfan Can mı? Uf. İrfan Can vurdu kaleciye. İşte bu. Atilla. Aynısından bir tane daha. Bu sefer indiriyorsun. Bu sefer indiriyorsun babuş. Gel oğlum. Gel oğlum Atilla. İndir şuradan. Harikasın. İndir arkaya. İrfan sen de be. Atarsın İrfan be. Atarsın İrfan. Adamdan sekti. Bir daha. Kim o? Kim o? Vur oğlum Berisha. Berisha vurdu kaleciye. İlk yarının son düdüğü çaldı. bir sıfır mağlubuz. Birazcık elimiz ısınmaya başladı. Kötü oynamıyoruz. Haydi çocuklar, bu maçı çevirmemiz lazım. Haydi şimdi İrfan Can, Gulus Kusava, tamam. Rossi hızlı. Osayi biraz daha ileride. Rossi sen de. Biraz daha ileride, tamam mı? Çünkü buradan çok şey ee, veriyoruz. Siz söyleyin, çok geride kalıyorsunuz. Oraları biraz daha tehdit edelim. Hadi çocuklar. Hadi Berisha hadi. Çok iyi oğlum. Büyük hata yaptılar. Yürü şimdi. Ortaya dön. Ortaya dön. Artık gidersin be Valencia. Bu sefer gidersin. Oo hocam. Nasıl öyle kaydı ya? Cihaz aslında çok tehlikeli. Artık aman diyoruz. Aman diyor. Uf Altay koçum Altay. Offside ama olsun yine de kurtardı. Hocam biz de bir oyuncu değişikliği yapabilir miyiz? Pardon ama biz de yapalım mı bir tane?
Valencia hızlanma seksen sekiz diyor ama hiç öyle gelmedi bana ya. Ben Pelkas'ı forvete koyacağım. Ee, Pelkas burada oynasın. Valencia bu tarafta. Özil burada gerekli şey yaptı ama. Yani bilmiyorum. Aslında şöyle bir Burak Kapacak, Osayi Samuel olur mu? Osayi Samuel doksan üç ile koşuyor. Burak Kapacak koşuyor koşuyor. seksen bir ile koşuyor. Az koşuyor ama Burak Kapacak bu maçta şu anda bir sıfır mağlupken olamaz diye düşünüyorum. Muhammed Gümüşkaya'yı koysak, Muhammed Gümüşkaya şu anda bu maç için değil. Daha sonra olabilir. Serdar Dursun olsa hani orta açsak Valencia falan filan, Serdar Dursun vurabilir mi? Vurabilir aslında ya. Şöyle bir Serdar Dursun falan filan yapalım. Pelkas orta saha, tamam. Başka oyuncu var mı defansa falan koyabileceğimiz? Şöyle bakalım bir. Ferdi Kadıoğlu var. Rossi ile yer değiştirebilir mi Ferdi? Değiştirir ama Rossi şöyle bir şey yapacağım bir dakika. Özil'i çıkartacağım. Rossi'yi cama koyacağım, Ferdi'yi. Çünkü Rossi buradan bir tane araya bir şey gönderebilir. Hem de e, yorgun olmaz. Yani çünkü Özil çok çabuk yorulduğu için. Haydi bakalım. İrfan baktı oraya. Bekliyor artık. Şimdi güzel orta gol getirme. Bir vuruş. Oh be, değmedi. Yapma. Yapma. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Altay sakin. Çok iyisin Altay. Altay yer, yatma yere. Yürü. Bak birbirinize çarpacaksınız. Tamam. Güzel pas. Şimdi Kanada. Şimdi Kanada çok güzel geldi. Ferdi yürü koçum. Ferdi yürü oğlum benim. Ferdi ayağından açma. Ama ayağını ya. Bizde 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 bizde. Devam. Devam. En aşağıya. Şimdi aldı oraya. Ceza sahasında şut kaleci. Rossi vurdu. Kaleci kurtardı. Uzaktan şutlar. Ne oldu hocam? Hocam kimle konuşuyorsun? Zaten çıktı bu. Serdar Dursun sen misin bu? Atarsın be. Yok. Atilla. Atilla. Şuradan atarsın be baba. Şuradan. Hadi Atilla. Hadi Atilla. Haydi koçum. Çok kaleye doğru gidiyor ya. İyi geldiler. Offside. Offside canım. Hocam offside. Hocam offside. Ha! Offside'i vermedi. İnanamıyorum, offside'i vermedi hocam. Ayıp oluyor ya. Yürü Rossi. Yürü Rossi. Bak Pelkas'a. Pelkas'a şimdi içeri. Ceza sahasına. Osayi Samuel. Osayi aç ortaya. Güzel orta gol getirsin. Olmadı iki pozisyon. Serdar Dursun indir oğlum onu. Serdar Dursun indir. Vur koçum benim. İki pozisyon. Şimdi gir içeri. Bir daha. Vur oğlum. Oo! Nasıl olmaz ya? Nasıl olmaz bu? Pelkas. Yapma be. Yapma be. Nasıl olmaz şu gol ya? Yürü Rossi. Şimdi Ferdi'nin önüne. Yapma. Son saniye artık bindirin. Bastırın. Bastırın. Bastır oğlum. Son saniyeler. Evet, ilk mücadeleden lige ne yazık ki namağlup olarak devam edecek derken ilk maçtan mağlup olarak başlıyoruz. Şöyle puanlara bakalım. Osayi beş nokta bir ile bayağı bir kötü oynamış.
Ee, Tisserand kötü diyor. Atilla iyi diyor. Kim de aslında iyi oynadı ama topa sahip olma. Şöyle bakalım, Berisha şu bölgelerde olmuş. Pelkas bak buralarda. Abi yeni şey çok güzel olmuş ya. Mükemmel gözüküyor. Şutlara bakarsak da yedi şutumuz var. Yani e, rakibin benim gol atma şansım bir nokta dört, rakibin sıfır nokta sekiz. Daha iyi oynamışız ama olsun ya, ligin başı. Ya kötü oynadığımı gerçekten düşünmüyorum. Yani ilk maça göre bence iyiydim ama yine de yenildik, ne yapalım. Evet, kendi sahamızda Fatih Karagümrük'e karşı oynayacağız. Bir önceki maçtan dersler çıkarmış olmamız lazım. Ne der, ne dersler? Tamam, Berisha falan filan eyvallah. Mesela yedekler konusunda birazcık şey olmamız lazım. Mesela Max Meyer orta sahada İrfan Can'ın yerini yedekler mi? Yedekler. Oraya bir oyuncu mutlaka almamız lazım. Burak Kapacak şu anda daha o şeyde değil. Bu tamam. Ondan sonra Zayt. Zayt da e, buraya olabilir. Pelkas'ın yerine Ferdi. Gerçi Zayt'e yer yok. Muhammed Gümüşkaya bu maçta oynayabilir mi acaba? Mesut var. Yani çok da şans bulabileceğini düşünmüyorum. Bu maçta, bu maçta kazanan biz olacağız. Evet, Fenerbahçe Ülker Arena Stadyumu, Şükrü Saraçoğlu. Tıklım tıklım dolu. Taraftarlarımız şu anda bize destek veriyorlar. Haydi çocuklar. Abi bakar mısın şu güzelliğe? Çok güzel olmuş ya. Evet, grafikler gerçekten güzel. Hoş olmuş grafikler. Fatih Karagümrük takımı şu anda kendi aralarında konuşuyor. Diyor ki yani bunlarda bir şey yok beyler diyor. Hadi diyor bunları alırız falan filan diyor ama o kadar kolay değil. Biraz kamera mı yakın ya? Evet, bir tek kamera yakınmış arkadaşlar. Geçen maç diyorum ben de niye böyle şey değil? İstediğim gibi yapamıyorum diye. Göremiyorum yani diye. Çok yakınmış kamera. Yürü şimdi. Yürü şimdi. Güzel pas. Yürü Valencia. At oğlum havadan. Müthiş pas. Berisha vur. Vur oğlum. Ah, nasıl atamazsın bunu Berisha? Nasıl atamazsın bunu? Nasıl atamazsın bunu Berisha? Çok güzel geldik. Çok güzel geldik ama. Yapma ya. Valencia iyi tuttu. Özil. Şimdi tekrar orada Berisha mı? Ceza sahasına doğru artık koşu bekliyorum. Koşu bekliyorum. Girdim içeri. Son çizgi. Bir daha. Vur oğlum artık bunu at. Aman yine atamadık. Yine atamadık. Berisha pozisyonlara giriyor ama bir türlü golü bulamıyor. Aldık topu. Özil mi o? Özil mi? Yine Berisha. Bu sefer artık at şu golü. At şu golü. At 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 at. At şu golü Berisha. At şu golü Berisha. İşte bu ya. Hele şükür Mesut Özil. Manyak kaldı. Berisha müthiş yaptı pasını. Berisha bu sefer affetmedi. Bu sefer affetmedi. İki tane kaçırdı ama bu sefer kalecinin yanından topu ağlara gönderiyor Berisha. İşte bu. Güzel oldu. İşte hocam, işte hocam. Oynatmaya devam. Berisha atacak gollerini hocam. Sen ona güven biraz. Hakem, hakem offside'ı verecek mi? Altay çıktı. Hocam. Oh. Oh. Normalde kırmızı kart ama oyunda sarı, e, kalecide kırmızı kart yok arkadaşlar. O yüzden itiraz var. Tekrar tekrar görüyoruz. Altay çıktı kalesinden. Müdahaleyi yaptı. Sarı kartı görüyor Altay. Allah'tan kırmızı vermedi. Bu arada ben offside diye düşünüyorum. Pozisyon tekrarına bakacağım. Şöyle bir tek pozisyon tekrarını istiyorsanız beraber bakalım. Devam, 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 devam. Evet. Ha, şu öbür oyuncu offside, bu değil. Tamam. Aman oğlum. Aman oğlum. Of, ne oğlum? Uzaklaştır. Aa!
Oyuncudan sekti az kalsın gol yiyorduk ya. Şu top geçer mi? Şu top geçerse yılın pası olur mu? Olur. Yürü. Yürü. Berisha yürü. Berisha aldı. Sırtını aldı Berisha. Gidiyor. Valencia'ya baktı. Orta sahada Mesut Özil var. Mesut. Güzel hareketler. Şimdi aldı. Bir pas. Bir ikincisi. İrfan Can vurur oradan. Sert vurdu İrfan kaleciye. Helal be oğlum. Helal be İrfan be. Helal be İrfan be. Osayi yürü. Ortaya. Yürü Gustavo. Açın artık oyunu. Açın artık oyunu. Çok iyi pas. Valencia vurur musun? Abi o kadar değil. Şimdi aldı. Osayi Samuel geçmeye çalıştı. İrfan Can her yerdesin oğlum. Helal be İrfan be. Helal be İrfan be. Helal. Aferin İrfo. On dal. On dal. Yok daha neler İrfo be. Yok daha neler İrfo be. Harikasın. Berisha. Baktı kaleye Berisha. Berisha vurdu. İzin vermiyorlar. İrfan orada. Yapabilecek müdahaleyi yapamadık ama orada kim var? Bizden Gustavo var. İkinci pozisyon. İnanılmaz bir mücadele. Abi böyle bir mücadele yok. Müthiş mücadele şu anda. Evet hocam ilk yarı bitir de gol yemeyelim be. İlk yarı bitir. Oh be güzel. Evet ikinci yarıda yeniden beraberiz. Haydi bakalım. Başarılar çocuklar. Yürü oğlum güzel pas.
I thought he had a really effective first half.
Yürü güzel pas. Ortaya dön.
Not only did he get the goal that gave them the lead, but his general play was really good.
Gustavo Valencia'yı kaçırmak istiyor. Gustavo Valencia'yı kaçırabilecek mi? Berisha.
He was a constant threat and I'm sure we'll see more of this in the second half.
Şimdi Osayi Samuel'e. Osayi Samuel. Son çizgi. Abi Osayi'yi sürekli çok götürüyorlar ya. Yapma. Yapma. Offside. Oh! Oh!
Well, it's not a good finish, is it? That was a glorious opportunity.
İnanılmaz şanslıyız var ya. Emre Mor. Çok yakından üstten avut attı. Çok şanslıyız. Bomboş kaldı. Evet hocam oyuncu değişiklikleri gelsin. Özil'in yerine artık ee, Muhammed Gümüşkaya'yı koyabiliriz. Rossi forvete geçsin Berisha'nın yerine. Berisha çok gol kaçırdı. Berisha'nın yerine buraya bir Ferdi Kadıoğlu yapalım. Oynamıyor. Ve Osayi'nin yerine de bir Pelkas olsun bakalım. İrfan Can oynayabiliyor mu? Ya da bunun yerine değiştirebilir mi? Olmuyor değil mi? Aa. Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır. Oo. Altay koçum benim. Koçum benim. Fenerbahçe ayakta tutuyor Altay. Valencia'dan müthiş yere. İyi döndük. Pelkas şimdi aldı. Uzun bir dönemden oynamıyor Pelkas da. Pelkas kaleye baktı. Pelkas kendisi vurdu kaleci. Oralardan sert şutları var Pelkas'ın. Atilla bu sefer atıyor musun? Atıyor musun bu sefer hadi. Şimdi. Bu sefer attın galiba be. Bu sefer attın galiba korner. Yapma hocam be. Hayır. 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 Lan. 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 Oh. Oh. Yürü şimdi. Fenerbahçe bir gol daha atması lazım ya. Yürü oğlum, Fenerbahçe'nin oyuncuları bu kadar hızlı. Yürüseniz artık ya. Aha geliyor, manyak geliyor bak.
Geliyor bak manyak Ferdi de, Ferdi de manyak. Kusura bakma da Ferdi de manyak.
Straight at the Gamo.
Atilla. Ya hocam yapma, seksen sekizde gol yemeyelim ya.
Argue that he was
Sarı kartı gördük, çok tehlikeli. Çık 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 çık.
card it is.
Çıkın abicim çıkın. Kim?
No, he can't argue with that.
Aman.
He's been warned.
Aman. Avut. Eyvallah. Yürü oğlum. Aa nasıl pas attı bu? Nasıl pas attın?
Away unnecessarily.
Oysa ki harika bir adam çıkarmıştım oraya.
Can they get in behind them?
Hayır. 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 Oyun hata yaptı. Bilerek yaptı ya.
Time for either side to win it.
Ya yapma ya. Oyun yapma ya. Bilerek yaptın ya. Abi oyun bilerek yaptın ama bana bunu bilerek yaptın oyun ya. Bakar mısın bir saniye abi, böyle bir şey yok ama ya. Şuraya bakar mısın? Çekil abi. Bak abi. Nerede adamımız? Adam kurtulmuş bak. Bakın Ferdi'ye bakın, iyi bakın. Ferdi bakın bakın gitmiş. Bakın top gelse. Bakın bakar mısınız arkadaşlar? Bak top gelse şuradan. Mükemmel pas olacak. Ama oyun ne yaptı bize bakın. Ferdi müthiş koşuyor. Müthiş. Bakın. Bak buradan. Müthiş bak, önüne istiyor bak. Harika koşuyor bak. Harika koşuyor. Heh. Oyunun attığı kısa pasa bakın ama. Bir tane daha yiyin tam olsun.
Can they nudge in front late on here? And credit
Bir tane daha yiyin tam olsun. Allah kahretsin. Allah kahretsin.
final whistle at the end of the game.
Çok kötü başladık lige ya. Çok kötü başladık.
But what will the
Abi efsane mod gerçekten zor arkadaşlar ya. Seçkin mod pardon. Seçkin mod gerçekten zor. Çünkü oyuncu hızlı oyuncum yok şu anda. İrfan Can tebrik ediyorum seni. Çok iyi oynadın. Gerçekten man of the match'sın. Valencia yedi nokta bir ile en iyi gözüküyor ama bence bunları kesinlikle e, düzeltmeleri lazım. İrfan Can yedi nokta iki pardon. Evet yedi nokta iki İrfan. Ne yazık ki ilk bölümde sizleri çok mutlu edemedim. Bir mağlubiyet bir beraberlikle başladık ama size söylemiştim. Elim daha ısınmadığı için seçkin modda biraz zor olduğu için. Ama bir sonraki bölümde bunları tabii ki telafi edeceğiz. Bir sonraki bölümde yeni mücadeleler var. Bakalım yeni mücadeleler kimler? Bu arada Galatasaray'ın da üç puanı var. Başakşehir'le oynuyoruz biz. Lige bakalım ligdeki durumlarına arkadaşlar. Ligde Beşiktaş aldı başını gidiyor mu yoksa? Bakalım. Antalya, Antep, Rize, Adana bunlar. Evet tamam, Beşiktaş da üç puanda. Çok da kötü bir durumda değiliz. Yukarıyı yakalayabiliriz. Hoşçakalın. Takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Bay bay.